Arkaya gelişine. At bas. Kaçıyor bir tane. Atros vuruyor kesik şekil. Vur içine bir boş eko. 3-4 kişi oldular. Karus geliyor. Bir VS ayarlayabilir miyiz Umana Karus'a geçsek ya? Da var, dayılar var. Mageler geliyor aşağıdan. Destler bende hazır. At des. İki adım at sana. Vur. Vur vur hem böyle hem şey. Çok iyi çok iyi. Kes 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 kes. Sap attım içine. Fulledim ben. Z oyna Z oyna. Soldan oyna. Evet evet. İçinde birli birli narkoz. Paraziti bırakma. Tor attım ileri doğru hazır. Atmadım. Kör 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 kör. Tamam S yap. Rampaya doğru çık. Elim onda. Gördün mü mageleri? Sollu gel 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 gel. Yürü kanka oraya. Var mı linkin? Hazır. At bas. Vur vur mele de var. Vur sollu açıl hemen. Sollu açıl sollu açıl sollu açıl. Durma hemen iç. Koştum oraya. Bir 10k attım V8 için. Atmadım. Tekli 10k'sını attım ben onun.
8'de kanka.
Boş mu? Vur vur. Parazitli. Attım tor içine hazır. Vur. Vur oradan. Kes. Aldım boş 10. Bıraktım. Hemen ZZ Serhat parazitli. Sürekli bir fullledim ben. Bir tur bu fullledim. Sen devam et. Sıkıntı yok. Çok ilerideydin kanka sen. Mageler deyip git. Tamam devam et. Topladın. Köşeyi gördün. Vazına desat bas. Vazına desat bas torlu. Yemedi o. Aldım onu. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çektim hemen. Gel köşeye, kendini köşeye at kanka. Sapattım. Mage'nin teknik ürünü aldım ben de. İçine hemen arkana bak. Döndün. Birledim yere. Evet evet Ali git oraya. Ali'nin birlediğine vurun kanka. Açacağım tor önüne. Hazır. Açtım tora. Vur oraya kanka. İçine geldi salaklar. Vurur. İçine vurur. Çok iyi. Matev var. Ya düş düş aşağı. Kes, kesebiliyorsan kesemiyorsan S yap. Emrah köşede kaldın. At sene döndüm. Nerede lan göremedim. At. At sene hazır at bas torlu. Evet evet evet. Evet. Z Z Z oradan sür aynen aynen yukarı doğru köşeden okçulara doğru sür sağdan ez. Evet evet okçulara doğru evet evet evet. Bismillah Malisti arkasına tor attım o köşeye vur aşağı doğru 2-3 kişi var ölsünler tamam düşme. Dön hemen içine dön içine içine birliği oyna. Oyna oyna oyna. Açtım önüne tor hazır. Sen de vur yukarı doğru kanka. Çift torlular. Devam et target oyna target oyna. Evet evet evet. Mage'nin çektiğini kesebilirsin solda. Evet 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 parazitle. Attım on git oraya git git. Red'e atla vur önüne. Red'e atla vur önüne torlu. Vur vur. F sana attım. 10 kam yok at, boş attım. Bir fullledim.
Mage'ye tek attım ben. Mage'nin üstüne tazelen. Sap attım içine, sıkıntı yok. Hazır kafana attım tor içine hazır. Vur. Vur ölecekler, vur ölecekler. Fullledim. Fullledim ben. Fullledim ben. Sıkıntı yok. Birliği kese. Warrior'ları tarla tarla tarla. Mage'ye tek attım ben. Sıkıntı yok. Birliği kes sadece. Birliği evet. Sen konuş Ali. Aldım boşon. İçine attım tor hazır kafana direkt vur. Direkt vur. Direkt vur. Direkt vur. Direkt vur ölecekler. Direkt vur ölecekler. Evet. Price CC kessin hemen solda Ali önünde. Evet Ali'deyiz. Sür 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 önüne sür. Tamam. Çekmedi. Evet. Always'e vur ona. Malis ben de Paris attım. Tap attım ben. Rahat oyna. Devam et. Target oyna. Target oyna. Aldım boşu. Almadım. Açtım tor için hazır. Vur. Fulledim ben. Mage vurdu. Mage vurdu. Mage vurdu. Yukarısa bir link hazır oraya. Yukarı en tepeye. Z tara. Bekle red geri gel. Fulleyeceğim ben. Sen devam et. Aldım boşun. Evet. Evet yukarısı iki parti birleşti. Hazır. Atma oraya. Evet birle diğere. Bas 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 torlu. Aşağı düştüler. Alacağım on koş. Alacağım on üstüne koş. Aldım onu. Aldım ben. Aldım ben. 45 attılar. Yürü yürü sen. Öleceksin. Attım tor vur. Tamam sıkıntı yok. 960. Fulledim. Dönecekler. Yürü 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 yürü. Devam et. Kör atacak. Hazır. At bas. Görüyorsunuz mu? Ben kör değilim. Aldım on. Kes onu kes. Hemen Riot alalım bir yerden bir 10. Helal. Yürü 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 yürü. Aç. Açtım tor içine hazır. Vur. Yo yo devam. Ozi birlediğine vur. Birlediğine vur. Sapattım içine. Devam devam. Saplar kanka. Z Z Z Z Z Z. Görevin bitti mi senin şu an? 2'ye geçtin mi? Aldım boşon. Ben onu alacağım. Yürü yürü yürü. Açtım bir tor daha tazeledim. Bir tanesine DB attım. Onu kestin evet en sağda. 10 sende. Vazı ben de attım. En solu gördüm. Hazır en sola. En sol dibi hazır. At bas ya. Kütüğün dibine doğru. Amını sikeceğim şimdi ya. Çok dağınıklar diye attırmak istemiyorum. Ekonun alanlar. Sağa vuracak. Sen oyna oyna evet. Birliği oyna. Ali'nin için oyna Malis'te. Fullledim ben. Fullledim ben. Bırak sen. Yürü Felenko'nun altına. Vazın da destler koş. Felenko'nun altına. Felenko'nun sollu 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 önüne önüne Z tara.
Amına koyayım bunlar nasıl oyun oynuyor ya. Vazını hazır at bas. Zorlu. Kes orayı, kes orayı. Kes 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 kes. Z'den oyna. Evet, kılıç sil kanka. Mele var. Aynen. O arkaya topluyor bak. Onların B1 altına bir linkin var mı Alper? Tam arka. Tam orayı gör. Arkada warrior'ları falan var. Değişik partiler. Tam arka birledi bak. Gördün mü? Hazır oraya. At bas. Sola sola. Evet 4 var mageler. Kes onları. Sağına devam et. Onların tepeye doğru çık çık. Always'de de ister. Always girdi işlerine. Aldım ben tek long kalsın ona. 10 aldım bırak. Attım tor bas. 960 sen nasıl öldün amına? Tıklet vur vur. Görmüyorlar. <laughs> Oo B2 çok iyi. B2 çok iyi. Hazır. Git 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 git. En sola en sola en sola. Evet karşıya Warrior'ın içine gelişine attım tor vurma geler burada ölüler. Vur hepsi bizde hepsi bizde. Gerek yok lan. Doğru söyledin kral. Yukarısı yukarısı devam et. Bir link yoktursa aldım onu. Koş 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 koş. At bas o zaman kanka. At bas torlu. Kes kes kes. Kim varsa kes. At sen bende bırak. En karşıya yürü en karşıya hazır.
Fulledim ben.
Felenkor'un altına sollu at bas kanka oraya. Kes kes oraya. 5-6 kişi var orada. Kes orayı. Kes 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 kes. Target oyna şeye doğru. Suya doğru suya doğru kanka. Ali suya doğru.
Yukarıdan B2'den ayık.
Oyna. Kes içini kes içini kes içini. Z Z Z. Lexalar var. Paraziti kes. Çok iyi onu aldım onun arkasına vur direkt. Düz vur düz vur. Ben de onu kattım. Birlediğin yere attım tur hazır. Vur oraya sola bir tur. Evet vur vur içine vur. Black Slayer geldi mi ya? Gelmemiş. Giriyoruz mu hiç? Black Slayer'ın üstüne doğru yürü bak hazır. Black Slayer'ın önüne attım. Tor at senin üstüne doğru bas iki parti alan. İki parti bak. Ben de attım bir boş. Stop attım oraya sorun yok. Black Slayer 1920. Fulleyeceğim bırak. Parazitli. Önüne atacağım tor. Gelişine attım tor. Black Slayer'ın önüne vur oraya. Vur vur. Always'in üstüne hazır. Açtım tor kapıyı hazır. Vur. Çektim banalarında. Vur vur ölecekler vur ölecekler. Tamam gelsinler gelen yok kanka. Yürü şimdi şeye doğru. Boğaza doğru açtım tor hazır. Vur boğaza vur boğaza vur boğaza vur. Fulledim ben bırak. Z Z Z içine Z. Arkamıza vuruyorlar. Sen içeri gir kanka demeç alma. Z'den vur ya. Önüne attım tor. Git o Price'ını kafaya hazır bile yere vur. Ne oldu oğlum oraya amına koyayım. Katliam çıktı amına koyayım. Immortal'ın üstü var ama bir yon tek attım ona. Felankor'u tutup vursana. Açtım tor. Vur Felankor'un üstüne vurur. Ya.
Çektim manalarını. Çektim manalarını. Hazır. Sola doğru açtım tor. Vur soluna doğru. Evet. Giden varsa kesilir de sol onların kapı girişine doğru sürsene.
Devam.
Yürü yürü Wessex'e. Wessex'e at des vur içine direkt ya torlu. BP'ler aldım on. Koyayım. Wessex'in aldım on kasını. Dön arkana attım tor hazır vur. Çektim manalarını. Direkt karşılayalım Boğaz'da kanka. Darda oynasınlar. Fullledim. Attım tor içine hazır. Vur. Sap attım içine. Parazitli o. Valisli. Attım oraya tor hazır. Vur. Always tek. Odun parazitli. Attım önüne tor hazır. Vur hepsi ölsün. Kile bak amına koyayım.